Ünlü bir sanatçının ölümüyle ilgili detaylara bakacağız. Evinin penceresinden düşerek hayatını kaybeden şarkıcı Güllü'nün son görüntüleri ortaya çıktı. Güllü balkondan düşmeden tam bir saat önce kızıyla birlikte şarkı söyleyip eğlenmişti. O görüntüler ekranlarınızda.
Kızı dans etti, o da şarkı söyleyerek eşlik etti. Dakikalar sonra o facia yaşandı. 5. kattaki evinin penceresinden düşerek ölen şarkıcı Güllü'nün son görüntüleri ortaya çıktı. 26 Eylül gecesi Güllü, kızı Tuğyan Gülter ve arkadaşı Sultan Nur Ulu'yla birlikte Yalova Çınarcık'taki evinin salonundaydı. 52 yaşındaki şarkıcı koltukta şarkı söylerken kızı ayakta eğleniyor, kızının arkadaşı da o anları kayda alıyordu. Bir saat sonra çok konuşulan o olay yaşandı. Şarkıcı Güllü çatı katındaki odanın penceresinden düşerek yaşamını yitirdi. Kızı Tuğyan olayı dans ediyorduk annem bir anda yok oldu diye anlatırken Yalova Cumhuriyet Başsavcılığı tarafından başlatılan soruşturma sürüyor.